Merhaba Televole.
Bak saat kaç? 21.43. 8 Şubat değil mi? Evet. Dışarıda bir fırtına var. Bak bir fırtına var. Şimdi feneri de aldım. Çıkacağız abi. Böyle bir fırtına yok. Hazır mısın? Gel. Bak. Hop. Bak abi. Dur feneri yakalım. Bak ağaçlara bak. Abi. Yani saatte 100 km esiyor. 100. Bak. Metin abinin oraya geldim şimdi. Dur ışığı şöyle tutayım da. Metin abinin oraya geldim. Öteki tarafta durulmaz abi. Metin abi yatmış. Kapağı kapattık mı şey? Kapağı diyorum. <laughs> Metin abi uyumuş baksana. Ya baba böyle bir fırtına yok. Ve sağlam şey geliyormuş. Sağlam yağmur geliyormuş. Bakayım Metin abi yatmış. Abi bak gel denize bakalım. Bak vay vay vay. Esasında sahile inmek lazım. Ağaçlara bak bak. Bildiğin fırtına abi. Şimdi şeyciler de geliyor sürekli. Balıkçı tekneleri. Teknelerine bakıyorlar. Baksana abi teknelere bak. Bak yerinde durmuyor. Şimdi çakma karavancılar evinde mısırı patlatıyor. Bak gerçek karavancılar burada. Anlatıyorlar bıy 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 aynı şeyleri. Bin kere tekrarlıyorlar. Şu deniz kenarına gidiyoruz şimdi abi. Oraya bakacağım. Ya sana şöyle söyleyeyim. Rüzgardan yürüyemiyorsun abi. Denize baksana dalgalar buraya kadar gelmiş. Su şeyler buraya geliyor. Serpintiler. Oha. Bak buralar ıslanmış. Allah. Ulan çıkamıyorum daha rüzgar. Aha. Vallahi dalgalara bak. Oğlum şey olmasın. Araba sürüklenmesin. Ulan şuraya. Bildiğin fırtına abi. Şşş. Oğlum ne yapıyorsunuz burada? <laughs> Çıkmışlar. Denizlerde. Karavana gidiyorum abi. İnşallah o karavanı da koyduk oraya da ağaç maaç devrilmez inşallah karavanın üstüne. Orada ağaçlar maaçlar. Düşünsene tekne uçuyormuş. <laughs> Tekne uçuyormuş karavanın üstüne konuyormuş. Dur abi havada soğudu, gidiyorum karavana. Beyefendi teknede bir şey.
Burada çok büyük hasar var ama Metin abi
Metin abi yatıyor şu anda.
bu işi bağladı.
<laughs> Metin abi yatıyor. <laughs> Abi tekneler burada uçuyor. Metin abi uyuyor. <laughs>
Geldi.
<coughs> Tekneler uçuyor, Metin abi uyuyor abi. Uykusu derin demek ki. <laughs> Hay Allah. Ah. Dur abi girelim de. Karavan burada. Uçmaz herhalde bunlar. Ağaç maaç düşer mi üstümüze? Bu da yamuk duruyor. Baksana şu ağaç. Düşerse şuraya düşer. Ulan çeksem mi karavanı buradan? Ne yapsam? Çekebilirim de ha. Başka yere. Ay, dur abi. Vay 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 vay. Bu ne ya? Ah. Dışarıda sağlam fırtına var ama bak karavanımız abi mis gibi. Ha? Perdelerimizi de kapattık. Şuradan çıkarayım mı GoPro'yu şeyden? Heşten dışarı. Dur bak. Kapanacak zaten şimdi. Şak diye şu şey düştü ya, rüzgardan kapanır o şimdi. Dur kapatayım şunu. Dur. Niye açtım sana şimdi durup dururken? <laughs> Durup dururken açtım. Hay Allah, şuradan da dur. Şuraya çıkacağım, kapatacağım. Dur. Ah. Ah. Kapandı. Evet. Ben de şey izliyordum. Şu K2 Dağı'na çıkıyorlardı belgesel. Onu izliyordum şeyde, YouTube'da. YouTube'da onu izliyordum. Fırtına çıkınca indik şeye baba. Dışarı çıktık. <clears throat> Hava da sıcak ha bak. 19 derece. Karavanda şu anda hiçbir şey çalışmıyor. Niye? Lodos var çünkü. Bir hafta böyle. Hava esecek. Ama hava denizden estiği için sıcak esiyor. Lodos var. Lodos. Hiçbir şey yakmıyorsun abi. Webasto kevosto yakmaya gerek yok. Karavan şu an şunu bile çıkaracağım yani, o kadar sıcak. Bir cam açayım mı abi? Hava girsin. Dur şu şeyi açayım. Şuradaki camı açayım. Yağmur yağarsa şunları açayım. Yağmur yağarsa kapatırım. Şuradan hava gelsin karavana. Ah! Dur bir dakika. Şunları açayım. Şuradan baksana abi rüzgara ya. Bak. Abi. Sağlam esiyor, sağlam. Oh, bu gece ne uyurum ben şimdi ha. Böyle karavan sallanıyor ya. Çok hoşuma gidiyor öyle. Beşik gibi böyle. Tınk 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 tınk. Kardeşim. Karavancı oldun mu? Bunlara alışacaksın. Biz yazlıkçı değiliz yani. Yazlıkçı karavan değiliz. Bak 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 bak. Baba montlara bak nasıl sallanıyor bak. O şeyden lan o. <laughs> Camları açtım ya rüzgardan. Ama karavan şey yapıyor. <laughs> Karavan sallanıyor ama. Ay Allah.
Ay. <laughs> Karavanda yaşam. Öyle karavanda kolay değil yaşamak yani. Bunlara da alışman lazım. Bak şu anda sarsıldı karavan mesela rüzgardan. Sağlam var rüzgar ya. Sallamıyorum yani. Bak hatta telefonda göstereyim abi kaç esiyor. Dur. Şuraya bak bak. Görüyor musun nasıl esiyor? Yeşil. Baba baba baba. Nasıl sarsılıyor? Fark ediyor musun? Belki etmiyorsun oradan da. Minimum diyor. Maksimum. Şu anda 76 kilometre esiyor saatte. Ama biz keyfimiz yerinde. Bir sıkıntı yok. Bak mis gibi. Sonuçta karavandasın abi. Bir de çadırda kaldığını düşünsene. Aa, onlar gerçek kampçı işte abi. Bu ev ortamı gibi işte bak. Evinde oturuyorsun baba. Yalnız sağlam esiyor ya. Hani şöyle bir şey olsa da göstersem sağlam sallanıyor ama. Bak şurada şeyden gösterdim. Bak bak bak. Şu anda sallanıyor bak. Fark ediyor musun? <laughs> Fark ediyor. Ay Allah'ım yarabbim. Yattık kalktık sabah oldu. Evet o fırtınanı. Kardeşim gece ne fırtınaydı ya. Ne fırtına ne fırtına. Şimdi bak havaya bak. Ah. Şuraya bak. Şu an günlük güneşlik. Abi ben böyle bir şey görmedim ya. Hafif rüzgar esiyor da dur şeyi takmadım abi. Dur bir dakika. Şu GoPro'nun süngerini takayım. Süngeri unuttuk sonra rüzgar giriyor. Dur. Bir saniye şunu takayım da. <laughs> Süngeri. Evet taktım. <laughs> Süngeri taktım. Nerede kaldık ha? İndik. Baksana. Ulan dedim şu ağaç karavana bir de inmesin abi. Ama şu anda iyi. Metin abiye bak. <laughs> Adam abi fırtına var. Gece bütün balıkçılar geldi buraya. Teknelerine bakıyorlar. Metin abi püfür püfür uyuyor abi. Dur bakalım ne yaptı. Hafta sonunda kar geliyormuş. Hava yine iyi de şimdi lodos var. 15-16 derece. Ama hafta sonu kar gözüküyor. Metin Bey günaydın. Ya Metin Bey dün burada fırtınalar kopuyor. Ay fırtınalar kopuyor dün.
Evet.
Burada bütün balıkçılar geldi teknelerine bakıyor.
Evet.
Siz geldim fenerle tuttum ışık yoksunuz piyasada.
Fenerle göremezsin. Ben görünmez adam oluyorum. Şey olduğu zaman, fırtına olduğu zaman.
Metin Bey hiç korkmadınız mı? Tekne Allah korusun bir şey.
Hiçbir şey olmaz. Fırtına da benim tekne çok sağlam.
Nasıl sağlam?
Fırtınayı seviyorlar.
Ne arıyorsunuz?
Kış geliyor. Hazırlık yapıyorum.
<laughs> Nasıl hazırlık yapıyorsunuz?
Evet. Kışa hazırlık.
Zaten kış mevsimindeyiz.
Mevsimdeyiz ama işte şimdi Mart baktırı da kazma kürek yaptırır demiş.
Biz
Mart ayı dart ayı aldı danalan tayı demiş.
Dalalanta mı?
Danalan tayı varmış. Tayılan danası varmış adamın, götürmüş onları da.
Biz şey değil miyiz ya? Şubat ayında değil miyiz?
Yani hangi aydayız ya?
Şubat'ta değil miyiz biz?
Şubat'tayız tamam.
Mart diyorsunuz beyefendi.
Abi Mart, Şubat olsun Mart olsun aynı ay onlar.
Saçlarınız uzamış.
Kestireceğim yarın.
Kestir bu şey gibi böyle ne ya böyle.
Aa, yakışıklı oldum.
Durun bakalım. Ne yapacaksınız?
Neyi?
18 derecede soba mı yakacaksın?
Evet.
Hava 18 <laughs> derece. Ya Metin abi, hava 18 derece, sen sobayı...
Oğlum soğukta herkes yakar, önemli olan sıcakta yakar. Tabii.
Ay Allah'ım yarabbim. Ha, yakacak mı harbiden?
Yok be, sonra hazırlık yapıyor.
Ha şeye. Kışa.
23 lira, sen yanlış görüyorsun.
Soba, boru nerede? Boru yok.
Boruyu kaybettik.
<laughs> Metin Bey, boru yok ya, sobanın borusu.
Boru uçtu. Boru gitti.
Aa, ne yaptınız boruyu?
Boru dışarı attım, gel gör.
Bakayım. <laughs> Metin abi boruyu sökmüş. Ah, bu sizin boru mu?
Benim borum. Beğendin mi?
Çok güzel. Ne <laughs> Metin Bey ne yapıyorsunuz boruyu öyle?
Büyük mü?
Havalandırıyor musunuz?
Havalandırıyorum.
Allah Allah.
Borumu beğendin mi?
Boru güzelmiş. Hep böyle havalandırmak mı lazım boruları?
Tabii.
Bende de boru var. Çıkarayım o zaman.
Çıkar.
<laughs> Karavandaki.
Evet.
Bugün temizlik hamarat. Aa, Metin abi çok hamarat bugün. İnsan orayı bir ıslatır. Ağzımız burnumuz toz oldu ya.
Dur şimdi orada paspas yapacağım.
Ben böyle bir yani tamam temizlik yapıyorsunuz da beyefendi böyle bir şey. Ve Metin abinin yatak odasına giriyoruz. Kapı açık. İlk defa <laughs> yatak odasına giriyoruz. Yatak odasına bak abi, şuraya bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne ararsan var bak, fındık fıstık 8 tane bıçağı. Bak 1 2 hapları. Bak oraya da şeyini koymuş, viskisi. Viski mi o? Yatağın yanındaki. Abi adama bak, viskisini de koymuş. Tüfekleri. Bir tane yetmiyor, iki tane. Ha 3 tane var lan. 1 1 2 3. Ben de bir tane alacağım tüfek. Benim de bende bir tane var, olmaz. Sende 3 tane var.
Al sen de 3 tane al.
Ben bir tane daha alacağım. İkili olsun. İki tüfek olsun.
Aynen.
Kış şimdi ne zaman? Ya bu hafta sonu kar mı diyorsun?
Kar geliyor. Çok fena kış geliyor.
Ne yapacağız?
Hafta sonu ava gideceğiz.
Var mı? Ne avına?
Dur.
Hep gideceğiz gideceğiz de bir ava gidemedik. Ne avına?
Saksan vuracağız.
Saksan mı yoksa başka bir şey mi?
Saksan mı? Buranın saksanlar çok lezzetli oluyor.
Saksan yenir mi o?
Tabii de karga.
<laughs> Ya nasıl sallıyorsunuz Metin Bey yine ya? Metin Bey yani şu şey, kaç Haziran'dan beri buradayım abi. Bir ava gidemedik ya.
Gideceğiz, dur telaş yap. Bir kere de olmaz bu işte. Yavaş yavaş.
O ne? Boş mu?
Dolduracağım.
Yok mu suyunuz?
Var. Dur.
Burada şey olmadığından dolayı su, burada çeşme yok değil mi? Şey yok.
Yok, çeşme yok. Burası Afrika ülkesi.
Burada <laughs> vallahi şey yok, çeşme yok. Şey geliyor buraya. Tankerlerle su geliyor. Burada o sorun var abi. Boru hattı döşememişler buraya. Boru hattı. Niye döşemediler buraya boru hattı?
Abi boruyu yarın döşeceğiz.
Anlamadınız ki siz su borusu niye döşemediler diyorum buraya.
İşte su borusu döşeceğiz yarın.
Yere mi döşeyeceksiniz?
Yarın sabah.
Sabahtan erkenden.
Sabah erkenden borular. Şimdi boruları bu döşeyelim. Ondan sonra boruları döşeriz.
E tamam hadi.
Hadi yardım et.
Ne yapayım size?
O boruyu tutacaksın ha.
Boruyu mu tutayım?
Hadi tut boruyu.
Hayır şey saat neye çıkacağız boruyu?
Eldiven var, sandalye var. Hadi eldiven de var, tel de var burada, bağlayacağım sonra devam et.
Sen boruyu sen mi tutacaksın, ben mi tutacağım?
Sen tutacaksın boruyu.
E ben bağlayayım, sen tut boruyu.
Ben bağlayayım olmaz, sen daha iyi tutuyorsun.
Alın, tuttum boruyu. <laughs> Alın boruyu.
Getir buraya. Bekle.
Metin Bey boruyu alın.
Getir.
Metin Bey. <laughs>
Bir dakika. Bakayım içi temiz, tamam.
Temiz mi?
Temiz temiz.
Bunun üstünde bir silseydim. Metin Bey leş gibi üstü.
Üstünü sonra sileceğim. Boruyu döşedikten sonra.
Dur.
Getir.
Dur. Bir elinde kamera, bir elimde boru. Aa, oradan şey oldu. Dur. Aa, ucuna öteki şey mi bu? Ben tutayım o zaman boruyu. Durun.
Boru bu nasıl giriyordu? Ters.
Durun bir saniye.
Böyle olacak.
Nasıl? Aman Metin Bey, cama mama dikkat edin dönerken. Durun. Durun ben sokayım onu şimdi. Çıkarayım mı ayakkabımı?
Çıkar.
Boruyu tutayım ben. Dur. Getirin.
Bir dakika, telden geçir.
Hangi telden? Yukarıdaki telden mi? Ama Metin Bey ne yapıyorsunuz Metin Bey ya?
Abi bekle. Bekle.
Hah, getirin. Durun, kaldırın.
Kaldırdım.
Sizin de orada sandalyeye çıkmanız lazım Metin Bey. Böyle olmaz. <laughs> Şuraya bak abi. Bir elimde kamera, bir elimde boru. Heh. Kaldırın biraz. Metin Bey gelin. Bak ne yapacağız biliyor musun? Ben oraya geleceğim, sen buraya geleceksin.
Tamam, sok boruyu sen.
Hayır girmez ki böyle, olmaz. Senin boyu kısa kalıyor. Gel. Sen dur, tut onu öyle.
Burada bir de bunu bağlayacağız ama.
Tamam bir dakika sen tut. Ben oraya geleceğim. Dur.
Gel.
Senin boyun kısa kaldı. Allah'ım ya. Boru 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 boru. Abdülcabbar gibi oldu. Ne basketçi var ya, Abdülcabbar.
Evet.
Metin Bey yer değiştireceğiz şimdi. Geçin Metin Bey. Metin Bey. Ama bismillah. Ayakkabınızı giyin de üşütmeyin.
O teli bağlamadım olmaz o iş orada.
Hangi? Tamam sen ilk önce onu sok da ben şimdi kaldırdım. Sen çık abi oraya.
Bir saniye, telaş yapma. Tel getireceğim ben, tel.
Bak. Metin Bey bıraktı beni gitti abi boru. <laughs> Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Gitti adam abi. Tel getireceğim dedi gitti.
Ay Allah'ım ya. Metin Bey bırakıyorum boruyu.
Bırakma boruyu. Şimdi
Heh.
ben boruyu tutacağım. Sen önce bu teli bağla buraya. Bunu.
Dur o zaman sen tut.
Dur geliyorum oraya.
Nereye?
Al şu teli dur.
Sen, ben bağlayacağım ya, sen tut şeyi.
Buradan tutacağım. Bırak sen bana. Bırak sen bana.
Aa. Evet. Yaptım Metin Bey. Bağladım Metin Bey.
Tamam bırak. Bir de ottan takalım.
Oraya mı geçeyim şimdi?
Oraya geçsin.
Bir oraya geç, bir buraya geç. Fenalık bastı içime. Şu kamerayı tutun da şöyle bir. Şöyle tutun bir.
Dur tutamam çünkü burayı halledeceğim.
Hayır, üstümü çıkar. Metin Bey üstümü çıkaracağım.
Ne soyunuyorsun hayırdır?
Sıcak bastı Metin Bey, 18 derece. Çalıştırıyorsunuz bizi köle gibi. Maaş yok, bir şey yok.
Vereceğim 5000 euro yarın sabah hesabına yatacak Poyraz estiği zaman. Poyraz Bankası'na.
Köle gibi. Oraya da bak. Nereye baktığınız da belli değil.
Ha buraya bakıyorum. Ha, buyur.
Nereye baktığınız da belli değil. Öğretemedik size şu kamera şeyini.
Neyini? Buyurun.
Ah, geldiler. Birileri geldi.
Gelsin.
Bak. Boruyu şimdi buna mı geçireyim?
Ha ona geçir ha.
Boru girmiyor.
Girer.
Bu kadar mı giriyor?
Girer be vur. Dur ben burayı. Kapandı bu da.
Hayır Metin Bey, bu böyle havada kaldı. Bunu biraz...
Bu kapandı, indireceğim. Al sen bunu koy şimdi buraya.
Neyi indireceksin?
Boruyu dur. Dur acele etme.
Boru kalktı, indirmemiz lazım.
Kalktı.
<laughs>
Sen şimdi oradan ittir arkadan.
Arkadan iktireyim.
Dur telaş yapma. Dur gazete vereceğim ben sana. Dur al.
Hayır tamam, ben buna basacağım ayağımla.
Ya bırak al gazete var burada be uğraşma ya.
Yani beyefendi millet uzaya gidiyor, biz hala borularla uğraşıyoruz ya. Şuradan alttan ısıtma yapsanız da şu eve. Allah'ım ya Rabbim ya.
Getir buraya. Heh.
Arkadan mı vurayım?
Arkadan vur. Oradan girecek. Dur tutayım ben kafasını. Hadi, ha, vur.
Tuttun mu? Dur bir dakika. Metin Bey burada olmuyor, yamuk duruyor yani. Bu sistem böyle olmaz. Bu çıkar buradan.
Çıkmaz vur sen vur. Bak şimdi.
Abi bu bak buraya kadar geliyor mu?
Ya sen tut buradan iki elle, ben arkadan vuracağım onu tahtadan geçecek o. Gel bana.
İyi dur. E tamam, bu kadar işte.
Geçti mi?
E tamam, ya, daha gidecek mi yani?
Gider bağlı. Nasıl gitmesin be?
Aa düşüyor, dur dur, şey çıktı ya. Yerinden kaldırıyor.
Bir saniye. Bir dakika acele etme. Bu boruyu ileri götürelim o zaman. Sök onu oradan.
Hay Allah'ım yarabbim. Dur şu görüşürüz, şunu halledelim de açacağım. Hadi vatana millete hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Metin abinin sobasını yaptık 5 saat sonra. Metin Bey'in sobasını yaktık. Hayır sen o boruları niye çıkarttın onu anlamadım.
Bir saniye şimdi.
Ne oldu?
Boruları bağladık değil mi? Tamam bağlandı borular.
Borular bağlandı Metin Bey.
Bunu bir test etmek lazım ama kaçak var mı yok mu?
Okey. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bunun kaçak var mı yok mu? Test etmemiz lazım. Hadi bakalım. Bugünlük de bu kadar yeter. <laughs> Hadi kış geliyor abi. Bugünlük yeter bu kadar. Hadi üstümüz leş gibi oldu. Bunları çamaşır atayım da yıkansın bari. Bitirdi bizi Metin abi ya. Bitirdi. Bitirdi. Hadi hadi. Araba derçi.